Sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, hepiniz arkadaşlar L G S iki bin yirmi bir Çarpanlar Katlar Ebob Ekok soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar dört tane soru çözeceğim sizlere. Ee, kolay, orta, zor ve bir tane de çıkmış sınav sorusu çözeceğim. Bu konuyu bilmeyen arkadaşlarım için biliyorsunuz arkadaşlar Kurban Bayramı'ndan önce bu konuları yaz kampı derslerimizde işlemiştik. Ee, şuraya bir link bırakacağım arkadaşlar. O linke tıklayarak konuyu bilmeyen arkadaşlarım bu konunun konu anlatım videolarını kanalımdan izleyebilirler. Birinci sorumuzla başlayalım. Diyor ki yukarıda verilen kartların üzerinde yazılan ardışık sayıları çarpan Efe bulduğu sonuçta dört tane farklı asal çarpan olduğunu görüyor. Buna göre üçgenin alabileceği en büyük sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu soruda arkadaşlar yapmanız gereken şu. Burada dört tane farklı asal çarpan görülmesi ne demek? Bunu yorumlamamız gerekir. Efe şimdi bulduğu sonuçta dört tane farklı asal çarpan görüyor. Asal çarpandan kastı arkadaşlar bildiğimiz asal sayılar. Şimdi bir, iki, üç diye gidiyor. Bunların içerisinde dört tane farklı asal çarpan olması demek. Demek ki küçükten başlayarak yazarsak asal sayıları iki, üç, beş, yedi, on bir bu şekilde gidiyor. Şimdi sayılarımızı birden başlayıp üçgene kadar yazıyoruz. Buna göre üçgenin alabileceği en büyük sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A şıkkında on bir demiş. Eğer siz buraya üçgen yerine on bir yazarsanız arkadaşlar ne olacaktır bu sayıların içerisinde? birden on bire kadar sayın. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane farklı asal çarpan olacaktır. Halbuki bize dört tane farklı asal çarpan olduğunu söylüyor. Demek ki üçgen yerine on bir yazamam. O halde buraya ne yazmalıyım? Buraya yazabileceğim en büyük sayı ondur. birden ona kadar olan sayıların içerisinde sadece dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört. dört tane farklı asal çarpan vardır. O halde üçgen en fazla on değerini alabilir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz arkadaşlar orta zorlukta bir soru. Yukarıda bir sayı şeridi verilmiştir. Bu sayı şeridinde mavi boyalı bölgeye yazılan sayı ile pozitif rakamlardan aralarında asal olanlar boyanmaktadır. Bu bize dediği cümleyi daha iyi anlayabilmemiz için bir de örnek vermiş arkadaşlar. Mavi kutuya on iki yazınca bir, beş, yedi sayılarının yazılı olduğu kareler turuncu ile boyanacaktır diyor. Baktığınız zaman on iki ile bir aralarında asal, on iki ile beş aralarında asal, on iki ile yedi aralarında asal. Mesela iki, üç, dördü neden boyamamış? Çünkü on iki ile iki aralarında asal değil, on iki ile üç aralarında asal değil. Buna göre aşağıda verilen sayı şeritlerinden hangisi yanlış boyanmıştır diyor. Burada tabii arkadaşlar kontrol edeceksiniz.
Şimdi baktığımız zaman kırk iki ile bir aralarında asaldır. Neden? Çünkü bir sayısı tüm sayılarla, değil mi? Tüm pozitif sayılarla aralarında asaldır. kırk iki iki değil. Çünkü kırk iki ile iki birbirinin tam katı. Yine aynı şekilde kırk iki ile üç birbirinin tam katı. kırk iki ile dört birbirinin tam katı değil. Fakat ikisi de ikiye bölünüyor. beşe baktığım zaman kırk iki ile beşin bir dışında ortak bölenleri yok. Yani aralarında asal, o yüzden beşi boyaması çok normal. altı, yedi, sekiz, dokuz bunları kontrol ettiğimde arkadaşlar aralarında asal olmadığını görüyorum. Yani A şıkkı doğru. Şimdi hangisi yanlış boyanmıştır diyor. Yanlışı bulmamız gerekir. Evet, bir aralarında asal, iki değil, üç değil, dört baktığım zaman ortak böleni var. beş yine ortak bölenleri var. altı da ortak bölenleri var. yedi de evet otuzda yedinin ortak böleni yok. Ne, bir dışında ortak bölenleri yok. Yani aralarında asal, o yüzden yediyi boyamış. otuzla sekiz, otuzla dokuz bunlar da boyanmamış çünkü aralarında asal değil. Demek ki bunda da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. kırk beşi kontrol edelim. kırk beş ile bir aralarında asal, kırk beş ile iki ortak böleni yok. Yani bir dışında. O yüzden e, baktığınız zaman kırk beş ile iki aralarında asal. Ama aralarında asal olmasına rağmen bunu ne yapmış arkadaşlar? Boyamamış. O zaman burada bir yanlışlık var. Yanlış boyanmıştır diyor. Evet, burası yanlış boyanmıştır. Ne yapacaktı? Buradaki ikiyi de boyaması gerekirdi. Yani cevabımız C seçeneği olmalıdır. Sıradaki sorumuz zor denilebilecek bir soru arkadaşlar. Diyor ki L G S'de istediği okulu kazanan Sıla'ya babası hediye olarak aşağıdaki cep telefonu modellerinden birini alacaktır. İki farklı cep telefonu modeli için ödeme planı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Baktığımız zaman birinci e, MyPhone X R yüzde yirmi beşine peşin ödüyoruz. altı yüz liralık taksitlerle. MyPhone X Z'de yüzde on peşin ödüyoruz. dokuz yüz T L'lik taksitleri var. Her iki modelde de peşin ödemeden sonra taksitle ödenecek toplam tutar eşittir. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Burada bir anahtar kelime var. Yavaş yavaş anahtar kelimeleri de tespit edelim sizinle birlikte. Ne diyor? Her iki modelde de peşin ödemeden sonra taksitle ödenecek toplam tutar eşittir diyor. Bu eşittir kelimesi arkadaşlar anahtar kelimedir. Bir şeyin matematik sorularında eşittir kelimesi görüyorsanız oraya bir tane ünlem işareti koyun arkadaşlar. Yani taksitle ödenen tutar, atıyorum burada X T L ise diğer telefonda taksitle ödenen tutarı X T L olmak durumundadır. Her bir cep telefonunun fiyatı beş bin T L'den fazla, dokuz bin T L'den az olduğuna göre demiş. İki model cep telefonunun fiyatları arasındaki farkı bize soruyor. Yani aldığımız bir cep telefonunun fiyatı da, yani burada cep telefonunun fiyatı, hani şu cep telefonunun fiyatına da A T L diyelim. Bu cep telefonunun fiyatı beş bin T L ile dokuz bin T L arasında olması gerektiğini bize söylemiş ve telefonlar arasındaki fiyat farkını bize sormuş. Şimdi burada şunu düşüneceğim arkadaşlar. Şimdi ben burada taksitle X T L ödüyorum. MyPhone X R'da. Diğerinde de MyPhone X Z'de de yine X T L ödüyorum. Ama buradaki fark şu arkadaşlar. Birinci telefon, atıyorum şuna birinci telefon diyelim. Buna da ikinci telefon diyelim. Birinci telefonun taksitleri altı yüz T L. Yani gittiğiniz zaman altı yüz T L, altı yüz T L ödüyorsunuz. Yani altı yüz, bin iki yüz, bin sekiz yüz gibi altı yüzün katları şeklinde ödüyorsunuz. İkinci marka telefonun taksitleri biraz daha pahalı. Bunu da dokuz yüz T L, dokuz yüz T L olarak ödüyorsunuz. Ama günün sonunda cebinizden çıkan para X T L. E şimdi ben burada altı yüz T L'lik taksitler ödüyorum. Günün sonunda cebimden X T L çıkıyorsa bu X arkadaşlar ne olmalı? altı yüzün bir katı olmalı. Yani altı yüze tam bölünebilen bir sayı olmalı. Aynı şekilde ben dokuz yüz T L'lik taksitlerle telefonun fiyatını ödeyebiliyorsam ve günün sonunda cebimden X lira çıkıyorsa aynı şekilde bu X de dokuz yüze tam bölünebilen bir sayı olmalı ki ne yapsın? İkisini de dokuz yüz ve altı yüz taksitlerle ödeyebilsin. E, elimdeki X hem altı yüze hem dokuz yüze tam bölünüyorsa demek ki bu X hem altı yüzün hem dokuz yüzün ekokudur arkadaşlar. Burada siz ne yapacaksınız? altı yüz ile dokuz yüzün ekokunu hesaplamak durumundasınız. Burada ben iki, her iki sayıyı da aynı anda bölen üç yüz sayısını görüyorum. Normalde arkadaşlar asal çarpanlarını ayırmada ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. iki ile bölme bitince üçe bölüyorduk. Yani böyle de yapabilirsiniz ama tamam, ilk etapta bu ilk videomuz olduğu için konuyu da daha yeni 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 kavrayacaksınız. O yüzden tamam yine e, en küçük asal çarpandan başlayıp yapalım. Yoksa normalde ben iki sayının bölündüğü en büyük sayıyı gördüğüm zaman ondan başlıyorum. Yani ne diyorum? Şunu diyorum. Yani buraya ben üç yüz yazıyorum arkadaşlar. İşte altı yüzü üç yüze böldüm. iki, dokuz yüzü üç yüze böldüm. üç diyorum. Ama bu sefer böyle yapmayacağım. Ee, nasıl yapacağım arkadaşlar? Ee, ikiden başlayacağım bölmeye. Çünkü sizler konuyu yeni öğreniyorsunuz. altı yüzü ikiye böldük. üç yüz. dokuz yüzü ikiye böldük. dört yüz elli. ikiye böldük. yüz elli. iki yüz yirmi beş. ikiye böldük. yetmiş beş. iki yüz yirmi beş. Artık sayılar teke düştü. ikiye bölünmüyor. O halde üçe böleceğiz. Başka çaremiz yok. yirmi beşe böldük. üç kere yedi yirmi bir, yetmiş beş. Tekrar üçe bölünür mü bu? Bölünür. yirmi beş, yirmi beş. beşe böldük. beş, beş. beşe böldük. bir, bir. E buradan arkadaşlar ekok Ee, kaç tane iki çarpmışız? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Şurası sekiz yaptı. Şurası dokuz yaptı. Şurası yirmi beş yaptı. Ee, şurası ne yapar arkadaşlar? dokuz kere beş kırk beş, elde var dört, iki dokuz on sekiz, iki yüz yirmi beş yaptı. iki yüz yirmi beş ile de sekizi çarparsanız, burada çarpayım bir kenarda. Ne yapar bu? sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere iki on altı. dört daha yirmi, elde var iki. iki sekiz on, on altı on sekiz yaptı. bin sekiz yüz. Yani ekokumuz bin sekiz yüz çıktı. Yani sizin bir numaralı ve iki numaralı telefona ödediğiniz taksitlerin fiyatı bin sekiz yüz T L olabilir arkadaşlar. Burada şimdi baktığınız zaman birinci telefonun yüzde yirmi beşini peşin ödemişsiniz. Demek ki yüzde yetmiş beşi taksitle ödenmiş. E buradan bir oran orantı yapalım. yüzde yetmiş beşi çıktı değil mi? X'i bulmuştuk. bin sekiz yüz T L taksit fiyatı yapıyor. E, yüzde yüzü nedir? Telefonun kendi fiyatıdır değil mi? Taksitsiz yani ham fiyatıdır. yüzde x'i kaç T L'dir? E, yedinci sınıf oran orantıdan hatırlayın arkadaşlar bunları. Nasıl yapıyorduk? Sadeleştirelim. yetmiş beş ile yüz sadeleşir. yirmi beşe böldük. üç. yirmi beşe böldük. dört. Yine sağ tarafa dokunmuyorum. Aynen x olarak alıyorum arkadaşlar. Buradan bir içler dışlar yapar mıyız? Yapmaya gerek yok aslında. Burada üçün altı yüz katı bin sekiz yüz, dördün de altı yüz katı iki bin dört yüz T L yapar. Telefonun gerçek fiyatı. Ama telefonun fiyatına ne dedik burada? A lira dedik ve bu A lira beş bin T L ile dokuz bin T L arasında olması gerektiğini söylemiştim. Demek ki taksitle ödenen fiyat bin sekiz yüz değil bin sekiz yüzün katları. Burada arkadaşlar bin sekiz yüzün iki katını alacaksınız. Yani diyeceksiniz ki yüzde yetmiş beşi üç bin altı yüz ise burada üç bin altı yüz nereden geldi diyeceksiniz şimdi. Telefonun fiyatı, taksitli fiyatı bin sekiz yüzdü. Onun iki katını aldım. Şu beş bin ile dokuz bin T L arasına denk getirmeye çalışıyorum. Telefonun yüzde yüzü yani kendi fiyatı peşin artı taksitli fiyatı kaç liradır diyelim. E, şimdi burada yine yirmi beşe böleceğim. üç, yirmi beşe böleceğim. dört. Bakın bu bunun kaç katı? bin iki yüz katı. Bu da bunun bin iki yüz katından. X burada dört bin sekiz yüz geldi. E, telefonun fiyatı dört bin sekiz yüz T L olamaz. Niye? Çünkü beş bin ile dokuz bin T L arası olması gerektiğini söyledik. O halde bunun e, bin sekiz yüzün iki katı değil bin sekiz yüzün üç katını alalım. Yani yüzde yetmiş beşi beş bin dört yüz T L ise beş bin dört yüz T L nereden geldi hocam? Şu bin sekiz yüz liralık taksitler vardı ya şurada.
onun üç katını aldım arkadaşlar. yüzde yetmiş beş taksitli fiyatı beş bin dört yüz liraysa yüzde yüzü kaç liradır diyelim. Yine buradan bir oran orantı yapalım. üçe dört, beş bin dört yüze kaç lira yaptı? E bu bunun bin sekiz yüz katı, bu da bu bunun bin sekiz yüz katı olacak. X buradan bin sekiz yüz çarpı dörtten yedi bin iki yüz T L yaptı. Doğru mu? Ee, siz gelip buraya yedi bin iki yüz T L yazabilir misiniz? Yazabilirsiniz. Telefonun fiyatı yedi bin iki yüz lira olabilir. Bu kimin fiyatı? Birinci telefonun fiyatı değil mi? Birinci telefonun fiyatı. Şimdi gelelim ikinci telefonun fiyatına. İkinci telefonun fiyatını da buradan bakacağız arkadaşlar. İkinci telefonda yüzde onunu peşin ödemişim. E ne kadarını taksitle ödersiniz? yüzde doksanını taksitle ödersiniz. yüzde doksan taksitli fiyatı beş bin dört yüz ise yüzde yüzü kaç liradır? Şimdi bu bunun altmış katı. Bu da bunun altmış katı olacak. Demek ki ikinci telefonun fiyatı altı bin T L. E o zaman arkadaşlar soru çıktı. İkinci telefon, pardon birinci telefonun fiyatı yedi bin iki yüz. İkinci telefonun fiyatı ise altı bin T L. İkisi arasındaki farkı çıkarırsanız bin iki yüz T L kalır. Demek ki telefonların fiyatları arasındaki fark bin iki yüz T L olmalıdır. Evet, sıra geldi L G S iki bin yirmi çıkmış sınav sorusuna arkadaşlar. Kolay, orta, zor sorulardan sonra sonuncu sorumuza geldik. Bu da gerçek sınavda arkadaşlar. Bu sene çıktı. Ee, güzel bir soru olmuş. Fakat yedi yüz yirmi ve bin üç yüz kırk dört sayıları bayağı büyük. Yani öğrencilerin e, bayağı bir işlem yapmasını gerektiren bir soru. Normalde mantığı kolay. Demiş ki arkadaşlar her birinin kütlesi kırk kilogramdan az ve birbirine eşit olan buğday çuvalları aşağıdaki gibi bir kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi yedi yüz yirmi kilogram gelmektedir. Şimdi burada ilk etapta arkadaşlar baktığınız zaman eşit kelimesi geçiyor. Ne demiştik bir önceki soruda? Eşit kelimesi gördüğünüz zaman oraya bir tane ünlem işareti koyacaksınız. Nedir o? Anahtar kelimedir ve size soruyu çözerken fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Her birinin kütlesi kırk kilogramdan az olan çuvallar var ve her bir çuvalda eşit ağırlıkta buğdaylar var. Devam edelim okumaya. Kantar üzerindeki çuvalların sayısı bu çuvallarla eşit kütleye sahip çuvallar konularak Tartıldığında mı diyor, ne diyor? Arttırıldığında. Ha, ekstra üzerine çuval ekliyor, arttırıldığında toplam kütle bin üç yüz kırk dört kilogram olmaktadır. Yani birinci etapta daha az çuval var. Üzerine biraz daha çuval ekleyince doğal olarak kantarda ağırlığı artmış. Yani yedi yüz yirmi kiloymuş, bin üç yüz kırk dört kilogram olmuş. Buna göre kantar üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az nedir demiş. E burada çuvalların sayısını e, bulacaksak önce e, gönül ister ki bu çuvallarda ne kadar buğday var? Yani kaç kilo buğday var? Bunu bulmak. E şu bir tane çuvalın bir tane çuvalın ağırlığı x kilogram olsun mu arkadaşlar? Olsun hocam. Seni mi kıracağız? Burada x'i tayin ederken şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Her birinin kütlesi kırk kilogramdan az diyor. Yani siz burada çuvalın kütlesini kırk kilogramdan az tespit etmeniz gerekiyor. Şimdi burada da bize en son soruda demiş ki üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az nedir demiş. Yani diyor ki çuvalı doldurabildiğin kadar doldur, çuval sayısı az çıksın. Şimdi birincide burada bilmiyorum sayısını, bir miktar, yani kaç tane olduğunu bilmediğim bilmiyorum. Çuval var burada ama her birinin ağırlığı x. Mesela atıyorum şuradaki çuvalın ağırlığı x. E şuradaki çuvalın ağırlığı da x. Buradaki çuvalın ağırlığı da x. Burada bir sürü x var. O halde arkadaşlar dikkat edin, günün sonunda yedi yüz yirmi kilo tutmuşsa bunlar, sizin elinizdeki toplam ağırlık bir tane çuvalın ağırlığına tam olarak bölünebilmeli. Bölünebilmeli ki buradaki çuvalları sayabilin. bir, iki, üç, dört, yani bir tam sayı olarak sayabilin. Şimdi ikinciye bakıyorum. Bu x'lerden daha fazla koymuş buraya. Bu sefer bin üç yüz kırk dört kilogram gelmiş. Hay maşallah diyelim. İkinci kantarda bin üç yüz kırk dört kilogram. Aynı şekilde buradaki çuvalları da sayabiliyorsam bir, iki, üç, dört, beş diye sayabiliyorsam demek ki bin üç yüz kırk dört kilogramda bir tane çuvalın ağırlığına tam olarak bölünebilmiş. E şimdi biz aynı zamanda ne dedik? Bu x kırktan küçük olsun ve çuvalları doldurabildiğin kadar buğdayla doldur dedik. E bu nasıl mümkün? Hem yedi yüz yirmiyi hem de bin üç yüz kırk dördü aynı anda bölen en büyük sayı bulacağız. EBOB yapacağız fakat EBOB bunların bu yani bu iki sayının EBOB'u kırkı aşabilir. Aşarsa küçülteceğiz. O halde şurada yapalım arkadaşlar. yedi yüz yirmi ile bin üç yüz kırk dördün EBOB'unu almaya çalışalım bakalım. ikiye böldük üç yüz altmış. ikiye böldük altı kere iki on iki, on dörtte yedi kere var. Burası da iki yaptı. İkisini de böldü. Yıldız diyoruz biliyorsunuz EBOB'da. ikiye böldük yine yıldızlayacağız. yüz seksen. Burası da üç yüz otuz altı geldi. Bir daha ikiye bölelim. Burası doksan.
Bir kere var. bir kere iki, iki, on üçte altı kere var. altı kere iki, on iki, on altıda sekiz kere var. Bir daha ikiye bölelim. Sayılar büyük olduğu için arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani çıkmış bir sınav sorusunda niye bu kadar büyük rakamlar veriyorlar bilmiyorum. Artık burada işlem yeteneğinizin iyi olması gerekiyor. seksen dört. Sayılar bu sefer ikiye bölünmüyor. Fakat üçe bölebilirim. üçe böldüm. on beş, iki kere üç, altı, yirmi dörtte sekiz kere var. Ve baktığım zaman artık on beş ile yirmi sekizi ortak bölen bir sayı kalmadı. Şimdi EBOB hesaplayacağız. Hepsinin E B O B'u ne yaptı buradan? EBOB iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç, on altı, kırk sekiz geldi. Bir çuvalın ağırlığı kırk sekiz kilo olamaz. Neden olamaz hocam? Çünkü kırktan küçük olması gerektiğini söylemiştik. E ne yapacağım hocam o zaman burada? E, ikilerden bir tanesini almayı ver. Yani şurayı al. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört kilogram. Sen buraya gelip yirmi dört kilo yazabilir misin? Yazarsın. Niye? yirmi dört kilogram kırk kilogramdan küçük. O halde birinci kantarda yedi yüz yirmi kilogram bölü yirmi dört kilogramdan buradan kaç gelir? üç kere var mı içinde? Var tabi. otuz tane çuval geldi. Birinci kantardan, yani şuradan. İkincisinde de bin üç yüz kırk dördü yine yirmi dörde bölelim. Ee, kaç kere var? beş kere vardır hocam. beş mi altı mı? altı yoktur. beş kere vardır. beş kere dört yirmi, yüz yirmi. Çıkardık on dört. yüz kırk dörtte altı kere mi var? altı kere var. altı kere dört yirmi dört. Buradan da yüz kırk dört geldi. Harikayız. Evet. elli altı tane çuval. Bu nereden geldi arkadaşlar? O da buradaki ikinci kantardan geldi. Bize sonradan eklenen çuval sayısını soruyor. E, ikinci kantarda elli altı tane çuval var. Birinci kantarda otuz tane çuval var. Çıkarırsak yirmi altı tane çuval farkı oluyor arkadaşlar. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki ders yine böyle çok kolay, kolay, orta ve çıkmış sorulardan oluşan bir seri yaparız. Yani şu e, sıkıntılı günler bir an önce geçer diyorum arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. İşte maskenizi takın, sosyal mesafeye dikkat edin. E, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız da sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.